Bugün Hendek'in Dikmen Yaylası'na geldim. Yayla güzel, müthiş. Amcam kış hazırlığını yapmış. Kesmiş gürgen ağaçlarını. Yatırmış. Kurumaya bırakmış. Dikmen Yaylası.
Aşağısı yok. Ay var ama ormana gidiyor.
Ormana mı gidiyor?
He.
İyi, ya buradan çıkalım o zaman yukarıya. Yukarıdan aşağı salarız. Boşa atarız. Köylü patates ekmiş yayla evlerin arkalarına. Sarımsak ekmiş. Köyün görüntüsü buradan çok güzel.
<laughs> Öleceğim şimdi.
Köy şelalesini takmış amcam. Yayla çiçeği. Gördün mü yayla çiçeklerini? Yayla çiçeği, bu çiçekleri biz koparıp çay yapıyoruz. Tabi kurutup da. Var mı? İyi. Ne güzel yolu yok. Patikadan adam gitmiş evine. On numara beş yıldız. Nefesim kesildi. En doğal da bu. Nefesim kesildi.